Kur'an-ı Kerim'in Türkçe meali, Bakara Suresi 282. ayet. Ey iman edenler! Belirli bir vade ile birbirinize borçlandığınızda bunu yazıya geçirin. Aranızda adaletle yazabilecek bir katip bulunsun ve yazmaktan kaçınmasın. Allah'ın kendisine öğrettiği şekilde yazsın. Borçlu olan kişi sözlü olarak borcunu ve vadesini eksiksiz bildirsin ve Rabbi olan Allah'tan sakınsın. Borcundan hiçbir şey eksiltmesin. Eğer borçlu akılca noksan, zayıf veya kendisi yazıya geçiremeyecek durumda ise onun yerine velisi adaletle yazdırsın. Erkeklerinizden iki şahit tutun. Eğer iki erkek bulunmazsa razı olacağınız bir erkek ve iki kadın şahit olsun. Böylece biri unutursa diğeri hatırlatır. Şahitler çağrıldıklarında şahitlik yapmaktan kaçınmasınlar. Küçük veya büyük olsun, borcunuzu vadesiyle birlikte yazmaktan üşenmeyin. Bu Allah katında en doğru olan, şahitlik için en sağlam yol ve şüpheye düşmemeniz için en uygun yöntemdir. Ancak aranızda hemen gerçekleşen peşin ticaret söz konusuysa bunu yazmamanızda bir sakınca yoktur. Ancak alım satım yaptığınızda şahit tutun. Ne yazan zarar görsün ne de şahit. Eğer bunu yaparsanız şüphesiz bu içinizdeki bir fesat eğilimidir. Allah'tan sakının. Allah size öğretiyor. Allah her şeyi hakkıyla bilendir.